Alsana.
Uğur abi.
Nasılsınız?
Ya iki dakika ya.
Sağ olun, sizler nasılsınız? Ne var? Ya kral her yerde yakalıyorsun beni, gözünü seveyim ya.
Vallahi iki dakika. Şöyle alabilir miyiz ya, sırtınızı şöyle alsak? Size zahmet.
Aa, nasılsınız Uğur Bey? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Kanka gel bu tarafa, orada kolonyası var da, kolonyası var o.
Teşekkür ederim.
İyi mi?
Heh, evet.
Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Nasıl gidiyor efendim?
İyi vallahi, koşturuyoruz. Ne yapalım? Çalışıyoruz.
Toplantı galiba.
Evet, toplantı vardı. Görüşme yaptık. Yani diziyle ilgili değil tabii, sahne işleriyle ilgili bir toplantımız vardı. Onu böyle bir detaylandırdık ettik. Yönetmenimizle tanıştık vesaire.
Harika.
Öyle devam ediyor.
Var mı sahneyle ilgili yeni sürprizler?
Vallahi Afara bir arabesk müzikal devam ediyor benim, biliyorsunuz.
Hı hı.
Onu sürekli sahneye koyuyoruz. Onun dışında da memlekete gidip geliyorum sürekli, duyuyorsunuzdur. Hatay'da bir ayağımız.
Evet Hatay.
Orada yapmayı, hatta birkaç gün sonra işte orada 100. Yıl köy projemiz var bizim. Onun lansmanı ile ilgili gideceğim.
Detaylandırabilir miyiz biraz? Önemli bir konuya değindiniz çünkü.
Ya şöyle aslında birkaç tane, hatta 6-7 tane gönüllü arkadaşım bir araya gelip özellikle Cumhuriyetimizin 100. yılında eğitime, üretime her şeyden daha çok ihtiyaç var. Hele bir de dayanıklı, depreme dayanıklı yapılara, konutlara çok ihtiyaç var. O 6-7 tane genç arkadaş bir örgütlenmişler, ciddi bir bütçe yapmışlar.
Harika.
Jandarma Asayiş Vakfı da sağ olsun bize Mustafa Kemal Üniversitesi kampüsü içerisinde bir arazi tahsis etmiş.
Harika.
Oraya şimdi yerleşkeler yapılıyor. İçinde hem eğitim devamlılığı sağlanacak, hem insanların geçici olarak barınmaları sağlanacak, hem orada bir ekosistem kurulacak, üretim olacak. Mustafa Kemal Üniversitesi de tüm o sıkıntı ortadan kalktıktan sonra eğitim amaçlı öğrenci barındırabilecek, eğitmenlerimizin barınabileceği bir alan inşa ediyoruz. Kabaca böyle tarif edeyim.
Süper.
Zaten çok yakın zamanda basınla da paylaşacağız. Onunla ilgili çalışmalar var. Koşturuyoruz yani.
Hatay nasıl? Toparlanıyor mu? Şimdi siz çıkmadan önce kendi aranızda.
Ya tabii çok kolay bir süreç değil. Yani şu an işte yıkımların %87'si tamamlandı neredeyse. Yani ufak ufak planlamalara gidilmesi gerekiyor artık. İnsanların tabii hali hazırda küçük de olsa bazı dertleri var. İrili ufaklı bir sürü derdi var. Özellikle Hatay'a dair söyleyeceğim cümle şu ki insanların böyle sosyalleşebileceği alan yok o yıkımdan kaynaklı. Biz de oraların oluşabilmesi açısından biraz dürtüyoruz yöneticileri.
Süper.
Ama sıkıntı tabii yani büyük, çünkü mücadelesini verdiğimiz şey takdir edersiniz ki koca bir yıkım ve yeniden kurulması gerekiyor şehrin.
Tabii.
Sabır yani.
Sizin de orada görünmeniz manevi anlamda destek oluyordur illa ki. Moral veriyor.
Ya gayet tabii abi, benim çocukluğum, gençliğim, her şeyim Hatay.
Tabii.
Ben bir de Hatay aşığı bir adamım. Bütün dostlarıma da hep aynı şeyi söylüyorum. Yıkılmadan önce çok özlüyordum şehrimi ama yıkıldıktan sonra daha çok özlemeye başladım. Çünkü hakikaten bir de herkesin tanıdığı ve bildiği birisi olduğum için insanlar hiçbir şey yapmasa bile Gelip içlerini döküyorlar bana. Bu da bir şey yani.
Kesinlikle doğru. Yargı harika gidiyor.
Evet, çok şükür.
<laughs> Neler söylemek istersiniz?
Ilgaz öldü mü ya falan. <laughs>
<laughs> Ceylin'in savcılıktan istifa etmesinden sonra siz de derin bir oh çektiniz galiba.
Ya tabii şimdi abi iyi arkadaşlar yani kankalar. Onun savcı olması meselesi o iki arkadaşın böyle arasını biraz gerilimli bir ilişkiye çeviriyor. Tabii tekrar avukatlığa dönüyor olması da <laughs>
Hayır, hayır, onlarla uğraşmaktan siz aşk yaşayamıyorsunuz bu arada.
abi kesinlikle öyle yani.
<laughs>
Biz tam patates olduk ya. <laughs>
İkinci sezon son sezon mu olacak? Yani çok söyleme taraftarı olmazsınız ama birinci sezon ilk bir sezon diye söylendi.
Ya şöyle cevaplayayım, vallahi hiç bilgim yok.
Sonra devam edildi. Hı hı.
Yani şöyle, biz oyuncu olarak işte sezonluk anlaşmalar yapıyoruz.
Evet.
Yani gün sonunda kreatif taraf onu alır, nereye götürür, ne kadar sürer, bunun planlamasını kanal, yapım ve senaryo tarafı yapıyor. Şimdilik gerçekten öyle bir bilgim yok benim. Yani ben devam edeceğiz diye biliyorum ama yarın bir gün.
Fanların şöyle bir sistemi var. Artık dişlerimizi sıkıyoruz. 2-3 bölümde mutlu geçsin diye Sema Hanım'a tatlı tatlı sistemleri oluyor. Siz de o yorumları okuyor musunuz?
Abi bak bir şey söyleyeyim mi?
Aynı şeyi siz de düşünüyor musunuz?
Ben öyle çok iyi bir sosyal medya kullanıcısı değilim. Yani oturup yorum falan okumam ama şunu biliyorum ki her şey mutlu gittiği zaman reyting aşağı doğru gidiyor. Azıcık çatışma olmasında, gerilim olmasında fayda var yani.
<laughs>
İzlenmeye değer şey o tarafı aslında. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Sizler de çok naziksiniz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.